Evet arkadaşlar, hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte seyyar tayyar diyorum. Seyyar Tüccar olacağız arkadaşlar. Lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza da halen abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri hiçbir zaman hiçbir açmamızı arkadaşlar. Bana yaparsan ve çok ve çok seviniriz arkadaşlar. Skin böyle. Ve arkadaşlar şimdi biz bunu indireceğiz. Herhangi bir megabyte olsun, çok kolay ve beni bekleyin arkadaşlar. Ben bunu bir güncelledim. Bu dünyayı oluştur diyor. Şimdi arkadaşlar ben bunu güncelledim. Tamam, yaratıcı. Şunun profili de çok güzelmiş lan. Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar 25 aboneye yaklaştık. Ve arkadaşlar abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. 5000 like ve abonelikler gitgide artsın arkadaşlar. Ve Kral Şakir koleksiyonum da var arkadaşlar. Onu da çekeceğim. <laughs> Çok uykum var ya. La saat 19. Ve haydi dedi. Biz şimdi bu sandığı aç diyor bakayım. Ana satayım. Ne oluyor lan? Lan? Kardeşim Herobrine mısın sen?
Ve köye geldik. Bir daha görülür. Şunu yaratıcı yapın ya. Ne sıkıcıymış. Anasının nikahından doğma resmen. Tövbe tövbe. Şuraya bir tane ev yapacağım da yani mağara olduğu için yapamıyorum. Arkadaşlar kasabilir yani. Bizde de kasıyor. Ve Villager var. Evet arkadaşlar, videom kapanırsa bilmiyorum arkadaşlar. Depolama alanım dolduysa öyle olur arkadaşlar. Zaten depolama alanım dolunca kapanır arkadaşlar. Hadi bismillah. Ana buraya ne olmuş? Arkadaşlar şuraya bakın, kırılmış. Desert Villager. Ne diyor? Golem. Bunun Türkçesine de bakmalı. Bir şey olmadı ki. Ha bu ne? Ha burada tuzak yapmışlar ama. Yok ki içinde bir şey. Burası demir kapıdan yapılıyormuş. Çok önemli galiba. Zümrüt ona 16. Arkadaşlar bir merak etmiyorsun. Anladım. Hay yavrum. Ve ben de kasmıyor arkadaşlar şimdi. Ananı satayım, bu ne? Hay yavrum be.
Hangi villager'mış? Gideceğiz. Ha, önümüzdeki şey diyor, anladım. Arkadaşlar zaten burayı ezbere biliyorsunuz. Pillager Striker. Ve şimdi buradan gireceğiz ve videomuz bitecek arkadaşlar. Benim seni kurtaracak halim yok, ben video çekiyorum. Böyle kasma nedenlerini hiç anlamadım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ana muhafıza bakın lan. Bir uyandırıcı var. Arkadaşlar bunun bir görevi yok. Böyleymiş.